Bugün de halkın nabzını tutmak için Taşdelen Meydan'dayız.
Cumhuriyet Halk Partisi mi, AK Parti mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Vallahi bilmiyorum.
AK Parti.
AK Partiliyim ben.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Benim AK Parti.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Vallahi ben de AK Partiliyim yani Yeniden Refah falan değil.
Yo, ben Yeniden Refah.
Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi mi, AK Parti mi, Yeniden Refah mı?
AK Parti.
Teşekkürler.
AK Parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Seçimler yaklaşıyor. Oy tercihinizi öğrenebilir miyiz? Hangi parti?
Bir, milliyetçilik, vatan, bayrak, Atatürkçülük, laik cumhuriyet, kadın hakkını savunan ben Zafer Partisi'nde gördüm. İnsanlar bunu düşünür düşünmez. Sadece iki büyük partiye sıkışmayalım. Aradaki insanlara da şans verin ki bir sonraki seçimlerde hepimizin gidebileceği üçüncü bir yol olsun, bizi savunsunlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Parti. AK Parti.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Tabii ki AK Parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti. Vallahi ben kararsızım.
Partiyiz biz hepimiz de buradakiler.
AKP. Ben Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi yoksa Yeniden Refah Partisi mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ediyorum. AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Teşekkür ederim.
Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi, Ahmet POYRAZ mı?
Orhan ÇERKEZ. İnsanlarımız artık ön yargılarını kırmalılar bence. Dış görünüşümüz sadece Allah içindir. Şahıs için değildir.
Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
AK Parti'den başka parti mi var?
Cumhuriyet Halk Partisi mi, AK Parti mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Teşekkür ederim.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkürler.
Seçimlerde oy tercihiniz hangisi?
Şu anda karar vermedim.
Peki, teşekkürler. Seçimlerde oy tercihiniz hangisi olacak? AK Parti mi, CHP mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi yoksa Orhan ÇERKEZ mi?
Ahmet POYRAZ.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ diyeceğim. Aynen öyle. Bizim yolumuz devam.
Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi, Orhan ÇERKEZ mi?
Ahmet POYRAZ.
Teşekkür ederim.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Orhan ÇERKEZ.
Orhan ÇERKEZ.
Hiçbiri.
Ahmet Poyraz.
Teşekkür ederim.
Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi, Orhan ÇERKEZ mi?
Orhan ÇERKEZ.
Valla bence hiçbir tanesi de değil.
Ben diyorum
Ahmet POYRAZ olması kim olursa olsun. Şimdi bir şey yapmadı ki.
Orhan ÇERKEZ, Orhan ÇERKEZ.
Yok ben...
Orhan ÇERKEZ kızım.
Orhan ÇERKEZ.
Teşekkürler.
Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi, Orhan ÇERKEZ mi?
Ahmet POYRAZ.
Teşekkür ederim.
AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi, Yeniden Refah Partisi mi?
AK Parti.
Teşekkürler. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ. Var, beğeniyoruz. Bu zamanki kadar çalışmalarını devam etmesini istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
O şeyi bıraksan, bu da bizim başkanı bırak da bu Orhan'a bakalım.
Orhan ÇERKEZ diyorsunuz.
Ben ona bir zamanlar, şimdi burada ezan okunuyor. Bizim, ben paşım burada oturuyorum. Söyledim ki bir şahıs ki şimdi gelirse söylerim, gelmiyor. Bize dedim bir tane <clears throat> şey koy, hat. Ses gelmiyor. Ezan okunduğu zaman namazdan ses gelmiyor. Ölü ölürse şey olursa ses gelmiyor. Bir tane hoparlör koy buraya dedim. Tamam dedi, ben her sefer orada geçiyorum bakayım tamam orada duruyor. Hadi size hayırlı işler.
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi mi, AK Parti mi yoksa Yeniden Refah Partisi mi?
Kararsızım.
AK Parti'nin belediye başkan adayı Ahmet POYRAZ, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Orhan ÇERKEZ, Yeniden Refah Partisi'nin Yücel EVSEN. Hangisini tercih ediyorsunuz?
Ahmet POYRAZ.
Çok teşekkürler.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ.
Teşekkür ederiz.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Vallahi bir tek Ahmet Poyraz'ı tanıyorum üçünden. Ahmet POYRAZ derim.
Teşekkür ederiz. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Orhan ÇERKEZ.
Teşekkürler.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
İmamoğlu'na vereceğim ben.
Büyükşehir. Tamam, teşekkürler. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi?
Hangisi hayırlı olsun?
Yücel EVSEN mi?
Söylesin. Ben AK Parti'ye seviyorum.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ.
Teşekkürler.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet Poyraz'ı destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Bak şimdi diğerlerini bilmiyorum. Ben tanımıyorum. Ahmet Poyraz'ı tanıyorum. Bazen bu camiye geliyor. Çok güzel dua ediyor. Sırf onun için bile oy veririm.
Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi, Orhan ÇERKEZ mi?
Ya Poyraz.
Poyraz'a gönlümüzde. Yıllardır tanıyoruz. Arkadaşımız. Onun için gönlümüz yine onda.
Teşekkürler, sağ olun.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Vallahi pazara gidip boş dönen hiçbirini istemiyorum. Gerçeği söyleyeyim. Hiç kullanmayacağım. Koltuğa oturan kendi çevresine yapır. Bizleri hiç düşünen yok gerçekten, yemin ederim. Yo bende gider bu hepsine basana iptal olsun.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Şimdi şöyle yıllardır Ahmet Poyraz görev yapıyor. Yani kendisinden de memnunuz. İnşallah hayırlısı olur her şeyin.
Teşekkürler.
Orhan ÇERKEZ mi, Ahmet POYRAZ mı, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ.
Teşekkür ederim.
Çekmeköy Belediye seçimlerinde Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Tabii ki Ahmet POYRAZ.
Çok teşekkür ederim.
Alternatifimiz yok bizim.
Teşekkür ederim. Çekmeköy Belediye seçimlerinde Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ben değişmesinden tarafım. Ya ben bir Rizeli olarak söylüyorum. Ya ben muhtemelen Çerkez'e oy vereceğim.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Buralı değilim ama benim şeyim AK Parti.
Teşekkürler. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Orhan ÇERKEZ.
Çok teşekkür ederim. Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ.
Ahmet POYRAZ mı, Orhan ÇERKEZ mi, Yücel EVSEN mi?
Ahmet POYRAZ.
Poyraz, Poyraz.